Merhaba arkadaşlar. Bugün sesi kasalım. Tamam, şimdi oyuna başlıyoruz. Adımı Ton yapayım. Zici diye birisi o. Ton yapalım adımı. Tona. Prenses Tona mı yapsak ya? Prenses. Dur. Tona. Prenses. Yok, sadece Tona yazalım. Find game diyoruz. Şimdi Manzanita diye. Ya dur, ben şey yapacağım. Hı? Pemik. Başka şey. Ya kafama bulamadım. Neyse. Ya. Neden imposter olmuyorum? Neyse. Görevlerimiz nerede varmış? Weapons'ta var. Gidelim. Ay ne oluyor? Aa! Korkuyorum. Ay. Oksijen. Oksijen azalmış. Aa! Şu, ya bir heh. Oh be. Dur şunu yapayım. Şu kırmızıları beyaz yapacağız. Evet yaptım. Aa, siyah tuşa bastı. Aa, mor ölmüş. Allah. Ben kimin impostor olduğunu görmedim. Ben skip yapacağım. Kimse de konuşmuyor. Bu neydi ya? İngilizce değil mi? Bu başka bir dil konuşuyorlar ha. Dinos. Ben skip yapacağım. Çünkü kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bence skip yaptılar. Yoksa beni mi seç? Ben o siyah kendini kaç kere seçmiş? Siyah kendini neden seçiyor? Bir de o kadar çok neden nasıl seçiliyor ya? Neyse. Şimdi şuradan, aa bak, daire 3 çarpı falan çizilmiş. Önceden böyle değildi. Aha. Bir sorun oldu. Şunu düzeltelim şu sorunu. Ay ay bu. Ay. Ha tamam, yaptım. Hala var. Bak. Dur. Aa, kendisi oldu. Turuncu şeye basmış. O kırmızı ölmüş. Sanki şu beyaz Dakiti var ya, o imposter gibi gözüküyor ya. Bunu seçsem. Görünümle alakası değil de. Öf, kim ya? Bence yeşil ya. Keşke lütfen masum birini seçmeyeyim ya. Bunun hangi dil konuşuyor, ne diyor anlamıyorum. <laughs> İnşallah yeşiller. Çünkü masum birini göndermek istemiyorum. Aa. Niye hep siyah seçiyor? Niye hep siyah seçiyor? Kim imposter? Kim imposter? Kim imposter? Aa, ama ben daha görev yapmadım, hemen tuşa bastınız ya. Ne oldu ya? Daha hiç kimse bile ölmemiş. Allah Allah Allah. Ne oldu ya? Öf.
Skip vote diyeceğim ben ya. Ne gizli bir katil impostormuş bu be. Çok gizli. Aa, yeşil ve turuncuyu işaretliyoruz. Ya ne oluyor ya? Ya bu oyun bozuk mu ya? Dur, ben oyundan çıkacağım. Bu nasıl? Aa, çok az şey var. Allah Allah. Çok az Blue iPhone 3 iPhone 3 iPhone 3 telefonu. <laughs> 02. Ya ah! Giremiyorum. Diana. Diana'ya girdim. Ya neden boş oluyor? Ay çok tatlı oldu bu. Bence sarı daha güzel oldu. <laughs> Pembik, her yer pembik, hiç güzel olmadı. Aa, hızlı koşuyorum. Start place. <laughs> Yeah, imposter. What? Hiç oyun oynamadan kazandık. What the? What? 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 <laughs> Hiçbir şey anlamadım ben ya. Neden reklam? Reklam. Ya ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum. <laughs> Ne olduğunu anlamadık bu videoda ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.